İstanbul'da altı yüz elli bin bina, yani bildiğimiz kadarıyla e, birinci dereceden yıkılma riski taşıyor değil mi? Yani altı yüz elli bin bina olası...
altı yüz bin kadar olduğu söyleniyor.
Bu altı yüz bin binanın kaçı imar barışından faydalandı biliyor muyuz?
Hiç bilmiyorum. Bende o bilgi yok. Ama öğrenebiliriz tabii ki onu. Şöyle ki yapılaşmış bir ortam var. Ee, çıkarımlarla kabul edilen herkesin ortak olduğu husus İstanbul'da yedi buçuk milyon civarında bağımsız bölüm var. altı milyonu konut, bir buçuk milyonu iş yeri. Bunlar içerisinde bir buçuk milyon riskli gibi gözüküyor. Özellikle dere yatağında olanlar, sıvılaşmış alanda bulunanlar, ilk etapta yıkılacak gibi gözükenlerin sayısı daha minimize, daha küçük. Ama depreme dayanamayacak durumda olanlar, onlar altı yüz bine yakın olarak tahmin ediliyor.
Yani
Bunların büyük bir bölümü de imarlı, ruhsatlı, bilinen yapılar.
hmm.
Geneli, bu altı yüz bin binanın geneli, bendeki kaba bilgileri söylüyorum. Büyük bir bölümü hatta doksan dokuz öncesinde yapılmış otuz yıllık, kırk yıllık, elli yıllık yapılar. Bildiğimiz bizim, semt ismi vermeden söylüyorum, girin o ara sokaklardan geçerken rahatsız olduğunuz dört katlı, beş katlı binalar var ya, emin olun hiçbirisi depreme dayanmaz. Yapı kayıt belgesi alsa da dayanmaz, almasa da dayanmaz. Bizim ilk yapmaya çalıştığımız şey şu. Burada biz birkaç koldan işe giriyoruz. Birincisi, alanlar tespit ettik. Bu alanlar kamu arazileri. Bir kısmı evet Tarım Bakanlığı'na ait, mera vasfında gözüküyor. Orman vasfını yitirmiş gibi gözüküyor. Eski maden ocakları gibi gözüküyor. Bir kısmı askeriyenin kullanmadığı alanlar. Oraların hazineye ait olanlarını çıkardığımızda e, yeşil alanlarını da dışında tutarak, bakın yeşil alanlarını da, askeri alanların büyük bölümü yeşil alan ya, dışında tutarak baktığımızda e, epeyce bir alan var orada. Neredeyse otuz milyon metrekareye yakın bir alan tespit ettik. Bu alanlarda arkadaşlarımız şimdi tek tek imar planlama çalışması yapıyorlar. Ben bu bittiğinde, çalışma bittiğinde bu alanların neresi olduğunu, üzerinde ne gibi bir planlama yaptığımızı alıp meclise getireceğim.
Ama yine aynı sorun çıkmayacak mı Sayın Bakan? Yani biraz önce söylediğiniz, yine mahkemelik olacaksınız. Yine e, burada bir özel İstanbul yasasına ihtiyaç yok mu artık?
Var. Yaptık o yasayı zaten. Kentsel Dönüşüm Başkanlığı kurduk. Ben bu konuya yeniden gelip ona cevap vereceğim ama Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'nda üç tane genel müdürlük yaptık. Eskiden kentsel dönüşümü bizde Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü adı altında bir birim yapıyordu. seksen bir vilayete orası bakıyordu. Yüksekova'ya da bakıyor, Artvin'e de bakıyor, Rize'ye de bakıyor, Kayseri'ye de bakıyor, İstanbul'a da bakıyordu. Şimdi üçe ayırdık.
Birisi seksen vilayete bakacak. yetmiş sekiz vilayete bakacak. Diğerisi Marmara ismiyle kurduk ama İstanbul için kuruldu.
Ne yapacak orası?
Yeri burası. Epeyce bir ekip var. Başında genel müdürü var, yardımcıları var, daire başkanları var. Bunlar haliyle bu biraz önceki ismini verdiğimiz, sayısını verdiğimiz yerlerin tespiti, riskli binaların tespiti, burada kentsel dönüşüm yapılacak yerlerle ilgili meseleler, Ankara'ya gelmeden buradaki müracaatta burada takip edilerek şu anda üç yüz on dokuz yeri takip ediyor arkadaşlar. üç yüz on dokuz yerde kentsel dönüşüm çalışması var.
Bölgede.
Bu bölge İstanbul için sadece. Bu arkadaşlarımız burada çalışıyorlar. Bir genel müdürlük daha kurdum orada ben. O da Kaynak Geliştirme Genel Müdürlüğü. Hazine araziler bizde. Bunların da sağda solda işgale uğramadan bizim kendi içimizde planlama yapıp değerlendirip satmaktan daha doğal ne olabilir ki? Onun da elde ettiğimiz parayı kentsel dönüşümde kullanmak üzere diye kanuna yazarak çıkardık. Yasa özel çıktı. Hatta bu işi kolaylaştırmak için o günlerde belki çok dillendi. Siz de haberdar olmuşsunuzdur. Birkaç tane yasada ciddi değişiklik yaptık. Birincisi, eskiden bir çöküntü alanında, sıkıntılı alanlarda kentsel dönüşüm yapabilmek için üçte iki kararı vardı. yüzde elli artı bire düşürdük. Yani orada yüz tane daire varsa veya bir binada on daire varsa yarı bir fazla geçen sayı sağlandığında kentsel dönüşüm yapılabilir hale getirdik.
Ben burada biraz daha şey düşünüyorum. Yani hiç o yüzde elli artı bire de gerek olmadığını düşünüyorum. Artık hayatları söz konusu insanların ve orada küçük çocuklar var, yaşlılar var. Yani bu inisiyatif artık tamamen devletin olmalı bana sorarsanız. Bir binanın yıkılacağı bilimsel olarak bir veri ise artık o bina yani kimseye sormadan yıkılıp yenisi yapılıp orada insanların hayatı kurtarılmalı. Çünkü o itilafa girdiğiniz zaman her dakika risk. Yani yarın şimdi birazdan deprem olmayacağını bilmiyorsunuz ki.
Bilmiyoruz, evet. Ne yazık ki öyle. Yani bir taraftan mülkiyet hakkı kutsaldır diye başlayan nutuk atanlara karşı diyorum ki insanların can hakkı, yaşama hakkı da kutsal kardeşim diyorum.
Ya zaten şunu demiyoruz ki kimsenin binasını, dairesini kimse, yani zaten devlet bu gasp edecek hali yok. Ama onun yıkılıp yerine sağlam, insanların hayatını kaybetmeyeceği yeni bir bina yapılana kadar, tabii devletin yine imkanlarıyla, çünkü herkesin kendi maddi imkanı da yok. Ama bunu artık yüzde elli, elli bir, elli iki, elli üç, yirmi sene geçti Sayın Bakan.
Eskiden üçte iki idi. Bunu ancak ona düşürebildik. Fikirtepe örneği var. Hatırlayın şimdi. Kocaman bir alan tertemiz edilmiş, müteahhitler gelmiş, vatandaşlarla anlaşmışlar, işe başlayacaklar. Orta bir tane gecekondu var, biriketten. İçinde kimse oturmuyor. Avukatlar hukuk mücadelesi veriyor. Daha çok örgütler ve yürütmeyi durdurma kararı alıyorlar. Senelerce şu boşlukta bin kadar vatandaş kiralarda sürünüyor ama eve başlayamadılar. Herhalde onlarca müteahhit battı orada. Yüzlerce insan dışarıda öldü, evinin dışında öldü. Fakat güya o evin mülkiyet hakkını kutsayarak Avukatlar dava açarak buraya getirdiler. O dava açma sürecinde karşımıza ne tip belalar çıkmışsa onların hepsini kanunen getirip meclise çözme cihetinde adım attım. Neydi bunlar mesela? Birisi elli artı bir bana yetiyor şimdilik. Çünkü vatandaşın yarıdan çoğu makuliyette zaten altmışı yetmişi bir anda buluyoruz. sekseni buluyoruz çok rahat. Değiştirelim kardeşim diyor vatandaş. üç beş tane menfaatçi çıkıyor, üçkağıtçı çıkıyor. Evine işte bir tane herkese daire düşüyorsa iki tane istiyor. Bir de dükkan istiyor. O tipler çıkıyor yerde. Hiç umurumuzda değil, onlara aldırış etmiyoruz. Çünkü vatandaşın masumiyeti esas, onların can hakkı esas, yaşam hakkı esas. İkincisi, tebligat kanununda bir bela vardı. Herkese tebliğ etmek zorundasınız ve ondan sonra işe başlamak zorundasınız. Fakat beş sene boyunca tebliğ edemediğimiz vatandaş var. beş sene. Herkese tebliğ etmişsiniz, kimin evini yıkmışsınız, çıkarmışsınız, kira parası veriyor devlet ona. Ama şuradaki bir tanesini boşta duruyor ev, almıyor.
Peki şimdi
Veyahut da şöyle yapıyor üçkağıtçılar. Kızıyorum gerçekten yani. Yüzde onluk hissesini bildiğim için söylüyorum. Kenya'da oturan bir akrabasına satıyor. Satış gösteriyor. Siz yüzde onluk hissenin Kenya'da oturan vatandaşa tebligatı beş senede yapamıyorsunuz. Ve o da orada bekliyor. Veya şöyle bir numara yapıyorlar. Bu tebligat kanunu açtık işte. İlanlarla, E-Devlet'ten falan, muhtarlığa asılarak falan diyerek basitleştirdik. Gidiyorlar bütün idare mahkemelerine. Mesela bir mahallede yüz tane ev yıkılacak. doksanı tamam demiş. on kişi itiraz ediyor. on kişi de özel avukatlarla anlaşıyorlar. Onlar da arkasında. Gidip yürütmeyi durdurma davası açıyorlar. on tane idare mahkemesine birisinden yürütmeyi durdurma alıyorlar.